Kendisinden kırk sekiz yaş büyük seksen yaşındaki Amerikalı Patrick ile evlenen ünlü oyuncu Meltem Miraloğlu uzun süre Türkiye gündeminde kaldı. Hakkında pek çok iddia bulunan Miraloğlu'nun hayali gerçek oldu. Genç isim beşinci tüp bebek denemesinden sonra hamile kaldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin on dokuz yılında kendisinden kırk sekiz yaş büyük Patrick isimli zengin bir A B D'li ile evlenen oyuncu Meltem Miraloğlu uzun süre farklı iddialarla gündeme geldi. Meltem Miraloğlu geçtiğimiz yıl yıllardır işsizim siz de beni anlayın açıklamasıyla yaptığı evliliği Amerika'da kalmak için olduğu iddiasını bir anlamda doğrulamıştı. iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında yayınlanan Hayat Devam Ediyor isimli dizide çocuk gelin rolüyle ünlenen Meltem Miraloğlu'nun hayali iddialara göre gerçek oldu. Eşiyle tüp bebek tedavisine başlayan oyuncunun ilk tüp bebek tedavisine hamilelik oluşmamıştı. Çiftin ikinci, üçüncü ve dördüncü denemelerinde ise sürekli düşükle sonuçlandı. Şimdilerde otuz altı yaşında olan Miraloğlu seksen dört yaşındaki eşi ile beşinci kez tüp bebek tedavisi gördü ve Meltem'e iki Ocak tarihinde embriyo transferi yapıldı. Onur Akay, Miraloğlu'nun tedavisinin sonuç verdiğini ve hamile olduğunu duyurdu. on beş Ocak tarihinde ise hamile olduğu öğrenilen Meltem Miraloğlu ve eşi Patrick bunu kutlamak için bir haftalığına Miami'de tatile çıktı. Ünlü oyuncunun iki aylık hamile olduğu iddia edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.